Kadınlar isterse her şeyi başarabilir.
Kadının, kızın gücünü her yerde göstermek istedik.
Çarşıbaşı gibi küçük bir ilçede bir voleybol turnuvası düzenleyerek başladık buna. Müthiş ilgi gördü. Bunu bir derneğe dönüştürdük ve ardından 2018 yılında kulüpleştirdik. Memleketimizdeki çocuklara ayırarak yaklaşık 120 çocuğa ulaştık ve hafta sonları bu çocukları salona çektik. Onlara kitap okuma günleri düzenledik. Memleketimizin kadınları, kızları da çok sert, hırçın. Yalnız kız çocuklarımızı salona gönderirken aileler ister istemez nereye gönderdiğini bilmek isterler. O yüzden dedik ki biz onların önüne rol model olacak bir takım koyalım. Bir ablalar koyalım. Ve onlar da bu ablaları görsünler, sevsinler, ben de onlar gibi olabilirim desinler ve aileler gönül rahatlığıyla çocuklarını o salona, o takıma yollayabilsinler. 2,5-3 yıldır gerçekten bununla mücadele ediyoruz ve bugün buraya gelmemizin en büyük amacı da budur. Ortaokul yıllarımızda bu takımın adını biz koyduk. Arkadaşımızın babası yönlendirdi. Tarihçesine böyle çok takılmadık. Yani bir çocukluk hayalimizdi. Aslında İskefiye, İskopya diye yazılıyordu eskilerden. Dedik ki bunu Türkçeleştirelim, böyle bir isim koyalım. Ama biz her zaman şununla övündük. Neler yaptığımızla, ismimizle değil de neler yaptığımızla. Yani İskofya'nın ismi 10 numara Ayraniş de olabilirdi. Yani önemli değil. Ama neler yaptığımız çok önemliydi. Genelde futbol egemenliği olan bir şehir. Türkiye öyle ama Trabzon ve ilçeler daha fazla. Kadınlar aslında veya kızlarımız yapacak çok bir şey bulamıyorlar. Kadın futbolda çok gelişmemiş olduğu için erkeklerle bir müddet çalışmaları yapıyoruz. Daha sonra onların hepsi futbola kayıyor. Dedik ki kadın ajandası koyalım. İlk yıl yaptığımız turnuvada cesaretlendik demiştim ya. İkinci yıl bir daha yaptık turnuva ve kendi ismimizi koyduk. İskofya ismini koyduk turnuvanın adına ve kadın ajandası yaptık tamamen. Dedik ki tüm takımlar en az 2 kadın oyuncusu oynatmak zorunda. Ve kadınlara ücretsiz yaptık turnuvayı ve turnuvanın sonunda da kadınlar finali yaptık. Müthiş ilgi gördü. Kadınları ön plana çıkarmaya çalıştık ve bu kadın takımımızla da onu taçlandırdık.
İlçemizin belediye başkanı Sayın Mümin Nuhoğlu'yla bu konuyu konuştuk. O da bizi sporu çok seven birisi. Size full destek dedi. Hep arkanızdayım dedi. Bu zamana kadar da hep destek oldu. Şöyle söyleyeyim yani sosyal medyada veya dışarıda insanlardan gördüğümüz manevi destek mükemmel. Yani özellikle birleştirici rolümüzü söyleyebilirim. Spor her zaman siyasetin üstünde olmalı. Onu başardık. Her zaman olamıyor maalesef. Çünkü sonuçta ortada bir pay var, bir pasta var. Herkes ondan faydalanmak istiyor. Veya ekonomik güç düşük, bölgemizin ekonomik gücü. O yüzden ister istemez siyasete yaklaşmak gerekiyor. Ama biz öyle yapmadık. Dün burada farklı siyasi gruplardan insanlar yan yana maç izledik. Ve böyle de olması gerekiyor. Hep buna inandık.
Şöyle söyleyeyim, ben daha önce Trabzon'da İdman Hoca'yla bir Süper Lig'de de Avrupa Kupası falan da tecrübesi olan bir antrenörüm. Bu yapılanmayı yeni yaptık. Çok genç bir yönetim kadrosu var. Hatta ben beden eğitimi bölümünde hocayım üniversitede. Benim öğrencim bile var yönetimlerinde. Çok vizyonları yüksek ama arkadaşların. Yani çok hızlı hareket ettiler. Bir senede çok mesafe kat etti kulüp. Baştan konuşmuştuk. Yani böyle ilk senede böyle bir üst lige çıkmak, sonra asansör gibi tekrar aşağı düşmek falan çok mantıklı şeyler değil. Ya şöyle söyleyeyim, yani 2016 yılında en son ben ayrıldım. Avrupa Kupası oynamıştık. O zaman Trabzonspor'un basket, kız erkek handbol, işte futsal 5 takım birden bir salonda çalışıyorduk. Zaman bulamıyorduk. Şimdi takım yok. Maalesef salon sporları. Futbol çok önündedir her şeyin. Futbolu Trabzon'da geçmek mümkün değildir. Ama çok büyük bir hava yarattı. Pandemi şartlarında dahi kulübün şeyi çok yüksek. Sosyal medya kullanımı arkadaşların. Çok oldukça bir hava yarattı. Ve büyük bir destek buldu. Devam edecek gibi şu an birkaç tane daha kulüp yeni takım yapmayı planlıyorlar. Öyle bir hava yaratıldı. İnşallah iyi olur. Evet, biz de öncü olmuş olduk. İşte biz de inşallah devam eder miyiz artık, sezon sonu geliyor. Ama takipçisi ve desteği fazla kadın voleybolun. Yani Trabzon'da futboldan sonra belki en fazla destek bulacak branştır. Daha önceden tecrübemden dolayı söylüyorum.
1985 Karabük doğumluyum. Voleybola Eczacıbaşı'nda ortaokul 1. sınıfta başladım. Orada voleybola başladıktan sonra yıldız takım, genç takım, A takım bütün kadrolarda yer aldıktan sonra Fenerbahçe'ye transfer oldum. Sonrasında birçok birincilik takımlarında işte playoff, milli takım birçok tecrübeler edindim. Sonra yolumuz İskofya ile kesişti. Trabzon'a 3 sene oldu biz yerleştik. Normalde İstanbul'da yaşıyorum. Sonrasında İskofya ailesiyle bir araya geldikten sonra Başkanımız bir hedefinin olduğunu, bu yolda birlikte yürümek istediğini ve ben de bu aileye dahil olmak istediğimi söyledim. Böylelikle bir yola çıkmış olduk. Hani sesimizi duyuralım ve bu Çarşıbaşı'nda bu İskofya'nın ismini artık asalım, bir yerlerde olsun. Ve tabii kadının, kızın gücünü her yerde göstermek istedik. Bu çünkü çok önemli bir şey. Bunu da iyi başardığımızı düşünüyorum ben. Ve çok çalıştık. Gerçekten biz ikinci lig takımıyız. Birinci lig seviyesinde antrenman tempomuz vardı. Her gün çift antrenman yapıyorduk. Haftanın 3 günü haltere gidiyorduk. Sadece pazar günümüz bir tatildi bizim.
Orduluyum, 95 doğumluyum, öğretmenim. Sezon başında İskofya ailesine katılmaktan mutluluk duydum. Çünkü böyle bir yönetim, böyle takım arkadaşları, böyle bir antrenörle çalışmak benim için büyük bir şerefti. Elimizden geldiğince hedefimize ulaşmaya çalıştık. Kaptanımızın da bahsettiği gibi hedefimiz playoff'tu ve başardık. Şimdi inşallah finallere kalacağız ve ikinci hedefimizi gerçekleştireceğiz finallere çıkarak. Biz mutluyuz çünkü çok güzel bir aile ortamımız var takımdan öte. Yönetimdeki herkes bizim abimiz, antrenörümüz abimiz, babamız gibi. Buradaki takım arkadaşlarımız da bizim kız kardeşimiz, ablamız gibi. Biz bu birlikle yüreğimizi ortaya koyarak aslında playoff'a çıktık. Orada herkes bizi tanıyor, herkes bize yardımcı olmak istiyor, herkes bizi destekliyor. Sadece Çarşıbaşı değil, yurt dışında olan Çarşıbaşı halkı da dahil. Diğer illerde, Türkiye'nin diğer illerinde olan Çarşıbaşı halkı dahi hep bizi destekliyorlar, arıyorlar, soruyorlar, mesajlar atıyorlar, canlı yayınlar istiyorlar, canlı yayınlarımızı izliyorlar. Onların gücünü hissetmek aslında bizi buralara taşıdı. Gücümüze güç kattı hepsi. Hepsine buradan ayrıca çok teşekkür ediyorum. Onlarla birlikte başardık aslında biz her şeyi. Kadınlar isterse her şeyi başarabilir.